Ben Neşe. Filozof ailesi olarak yeni bir token çıkarttık ve size bugün PancakeSwap üzerinden MetaMask cüzdanımıza nasıl alırız bunu göstermek istiyorum. Öncelikle Google Chrome'a açıyoruz arkadaşlar. Şu anda Google Chrome'a MetaMask cüzdanımızı uzantı olarak eklememiz gerekiyor. Arama butonuna MetaMask'ı yazıyoruz. İlk çıkan sekmeye tıklıyoruz. Lütfen dikkat edelim. Metamask.io yazacak. İndir diyoruz. Chrome'a indiriyoruz. Arkadaşlar şu anda Chrome'a ekle diyorum. Ve bunu uzantı ekleye seçiyorum. Denetleniyor şu anda, indiriliyor. Senkronizasyonu aç diyoruz. Ve şu anda bakın arkadaşlar sağ üst köşede MetaMask cüzdanımız uzantı olarak eklendi. Get started diyoruz arkadaşlar. Öncelikle eğer bir MetaMask cüzdanımız var ise onu gireceğiz. Burada 12 hecemiz var. Birazdan kayıt olduğumuzda bu çok önemli heceler, asla kaybetmememiz gereken heceler. Bu heceleri buraya yazıyoruz. İsterseniz show yapıp gösterebilirsiniz. Doğru yazıp yazmadığınızı kontrol edersiniz ve küçük harflerle yazmanız gerekiyor. Şifrenizi girip girişinizi yapıyorsunuz. Biz yeni bir üyelik oluşturacağız. Kabul ediyoruz. Şifremizi belirliyoruz. Yarat diyoruz arkadaşlar. Şu anda burada 12 adet kelimemiz var ve bunlar kilitli şu an. Bu kelimeleri lütfen ama lütfen not alın, fotoğrafını çekin, hiç kaybetmeyin. Sonraki diyorum. Şu an benden bu kelimeleri sırayla seçmemi istiyor. Sırayla bu kelimeleri seçiyorum. Ekip olarak çok heyecanlıyız arkadaşlar. Ve umarım hepimiz güzel sonuçlar elde edeceğiz.
Evet, dikkat edin arkadaşlar. Mesela ben şu an bir tanesini kaçırdım. Evet. Şu an onayla diyorum. All done yaptım. Ve şu an bizim MetaMask cüzdanımız açıldı arkadaşlar. Evet, nasıl para gönderiyoruz? Öncelikle onu söylemek istiyorum. Fakat şu anda Ethereum ağındayım. Ben buraya BNB ağını eklemem gerekiyor. Account 1 yazan kısımda panoya kopyala diyor. Arkadaşlar bunu kopyalayıp Binance cüzdanımızda çekme kısmını yapıştırdığımızda buraya Ethereum aktarabiliyoruz. Ben şu anda ayarlara geliyorum. Ayarlar, ağlar, yeni bir network ekle diyorum. Ve network'ümün ismi Smart Chain, adresini, ID kodunu, sembolünü ekliyorum. Arkadaşlar bunlar bende önceden ekli olduğu için otomatik olarak çıkmakta. Ben videonun altına bunların linkini görsel olarak atacağım size. Oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Kaydet diyorum. Ve şu an Smart Chain adresimiz kayıtlı. Biraz önce söylediğim gibi bakın 0 BNB'm var. Account 1'den panoya kopyala diyorum. Ve bunu Binance çekme, BNB çekmeye yapıştırıyorum. BEP20 ağını kullanarak aktarımı yapıyorum. Yaklaşık 1-2 dakika içerisinde BNB'niz gelecektir. Evet, şimdi biz MetaMask cüzdanımıza hangi uygulamadan tokenlarımızı aktarıyoruz? Öncelikle onu söylemeliyim. Google aramaya PancakeSwap yazıyoruz. PancakeSwap finans kısmına tıklıyoruz. Ve böyle bizim önümüze Pancake açılıyor. Evet, bakın şimdi direkt kendisi otomatik olarak bize çıktı. Ben burayı şuradan göstermek istiyorum size. PancakeSwap'a cüzdanımızı nasıl bağlarız? Örneğin Trust Wallet'ımız da vardır. Onu da nasıl bağlarız? Sağ üst köşede Connect yazan kısma tıklayıp MetaMask'a tıklıyoruz. Şu an bana bir uyarı verdi. Bir bakacağım arkadaşlar. Evet. Connect'e tıkladığımızda bakın MetaMask'ımız açıldı. Account 1'i seçtik ki zaten Account 1 otomatik olarak geliyor. Sonraki diyorum. Ve şu an bağlandı. Bağlandığını nasıl anlıyorum? Sağ üst köşede ID kodum yazıyor. Yani bu kodunuzu zaten görebiliyorsunuz buradan. Tabii hepsi yazmaz. Şimdi ana sayfaya tekrar geliyorum PancakeSwap'ta.
Nasıl alacağız? Trade kısmından Exchange'e tıklıyoruz. Ben size Türkçesini de göstereyim. Ticaret kısmından bakıyoruz. Değiş tokuş. Değiş tokuş sayfasını açıyoruz. Şu anda benim MetaMask cüzdanım açıldı. Buraya alacağımız token'ın kontrat adresini yapıştıracağız. Çünkü bütün tokenlar burada yer almamakta. İsmini yazdığımızda da bazen çıkmayabiliyor. Size bunu göstereceğim öncelikle. Token'ımızı nereden bulacağız? Genel olarak token adreslerini CoinMarketCap'ten buluruz. Fakat şu anda bizim CoinMarketCap'te token'ımız listelenmediği için buradan bulamıyoruz. İlerleyen günlerde buraya da eklenecektir. Buraya token'ın kodunu yazdığımızda çıkan isimle bulabiliriz. Örneğin yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen herhangi bir token adresini yazıp CoinMarketCap'te aratıp bakın burada copy address kısmından kopyalayıp alabiliriz. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu Ethereum ağı üzerinden. Yani biz şu anda Smart Chain üzerinden alıyoruz. Onu alacağımız zaman buradan ağımızı değiştirerek Ethereum ağındaki token'ı da alırız. Biz BNB ağını seçiyoruz çünkü Ethereum ağı biraz fee ücretini fazla kesmekte BNB'ye göre, Smart Chain ağına göre. Şimdi kendi token'ımızı nereden bulacağız arkadaşlar? BSC Scan sayfasını aratıyoruz. Bakın arkadaşlar, coin'imizin sembolü RCCN. Lütfen dikkatli olalım. 2 adet RCCN çıkıyor. Sonu 24 BOBE olan kontrat adresi bizim token'ımız Raccoon Token. Bakın diğeri Raccoon yazıyor sadece. Raccoon Token. Raccoon Token'a tıkladığımda kontrat adresi kopyala diyorum. Para birimini seçin kısmına kontrat adresini kopyalıyorum. Bakın Raccoon Token geldi. Onaylıyorum. Şu anda bir miktar girin dediği için seçemiyorum çünkü miktarım yok. Slippage değerini 0,1 veya 0,5 seçebilirsiniz. Yani bunu denemeniz gerekiyor. Denedikten sonra hangi değer kabul ederse onu yazın. Lütfen yükseltmeyin. Yükselttiğiniz zaman değer aralığını farklı seçer. Kayma toleransıdır slippage. Evet, burada şu anda alım yapabilirsiniz. Miktarı girin. Örneğin 0,5 BNB yazıyorum. Bu kadar miktar yapıyor.
Ve çok cüzi miktarda bir BNB kesintisi yapıyor bakın. Yani fiyat başına BNB'miz bu ve şurada çok cüzi miktarda bir BNB kesintisi yapıyor. Evet, biz token'ımızı aldık. Fakat MetaMask'ta göremiyoruz. Nasıl göreceğiz? Tabii ki de onun da güzel bir yolu var. Jeton ekle diyoruz çok basit bir şekilde. Jeton ekleye tıklayıp kontrat adresini yapıştırıyoruz. Bakın direkt RCCN Raccoon'umuz çıktı. Roket Raccoon'umuz. Evet, bunlar da bir roket olacak. Sonraki diyorum. Jeton ekle diyorum. Şu anda ana sayfamda Raccoon token'ım eklendi. Bakın burada Raccoon token'ım var. Adeti 0 dediğim gibi almadığım için 0. MetaMask cüzdanımızda Raccoon'umuz bu şekilde yer almakta.